İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Bugün Cante'yi inceliyoruz. Cante'de durum ne? çan iki Termik A Ş alçalan trendine bakın. Şöyle on beş Kasım'da bir tepe yapmıştı. on beş Kasım'dan beri bakın fiyat hareketi şöyle alçalan trendine değiyor. Hatta zaman zaman bakın burada birkaç hafta önce beş Aralık'ta, beş Aralık iki bin yirmi üçte buranın üstüne çıkmaya çalışmış. Hatta iki yüz otuz üç günlük ortalamasına da yaklaşıp tekrar trendinin içerisine dönmüştü. Ve çok sevgili arkadaşlar, son zamanlarda, hatta bundan birkaç gün önce, yaklaşık iki hafta önce on altı Ocak tarihinde Cante'nin grafiğinde biz bir değişiklik gördük ve ne oldu? Bakın kalıcı olarak bu düşen trendinin üzerine çıkmayı Cante fiyatı başardı. Bakın on yedi on beş üzerine çıktı ve bu trendin üzerine tekrar dönmedi. Şimdi son gün, son hafta yaptığı hareketlere baktığımız zaman da birçok hareketli ortalamanın üstüne çıktığını görüyoruz. sekiz günlük, beş günlük ve hatta ve hatta benim eğitimlerimde de bahsettiğim elli beş günlük hareketli ortalamasının da üzerine bu hafta çıkmayı başardık. Bu ne demek? Bu şu anlama geliyor. Eğer ki elli beş günlük hareketli ortalamasının aşağısına düşmezse, ki bugün için elli beş günlük hareketli ortalama yaklaşık on yedi yetmiş gibi, bu ortalamanın altına düşmediği takdirde Cante yukarı doğru hacimli ya da hacimsiz, hızlı ya da yavaş ama ana yönünü yukarı doğru çevirdiğini söyleyebiliyoruz. Bakın şöyle bir mini yükselen trendini de başlatmış durumda. Hatta bakın o tarihten bu tarihe kadar yaklaşık bugün itibariyle yüzde on bir buçukluk yukarı doğru bir hareketi tamamlamış, gerçekleştirmiş durumda. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Cante'nin hedefi ne olabilir? Şimdi bu yükselen trend üzerinde yürümeye devam ederse iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalama, ki bizim için çok önemli bir dirençtir. Bugün için iki yüz otuz üç hareketli ortalama yaklaşık yirmi bir otuz seviyeleri. Buraya doğru yaklaşık yüzde on sekiz on dokuzluk bir yürüyüş gerçekleştirebilir. Cante'ye dikkat diyorum. Peki grafiğimizi biraz daha şöyle makro boyuta alalım. Hatta grafiğimizi bir de haftalık grafiğe çevirelim. Şimdi bakın burada çok güzel bir detay var. Bu detay şu. Şimdi fiyatımız öyle bir noktada ki çok acayip bir şeyden bahsedeceğim size. Bakın şurada bir seviye görüyorsunuz. Şöyle tırtıklı çizgiyle çizdim. Kesikli çizgiyle yaklaşık on altı T L seviyesi. Cante fiyatı on altı T L'lere yaklaştı. Hatta değdiği zaman buradan bir tepki alıyor. Bakın bunun en netine geçtiğimiz yıl Mart ayında bakın burada konsolide olmuş. Şurası mal toplama alanıdır. Bakın burada uzun süre haftalarca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yaklaşık iki ay boyunca burada mal toplanmış. Mükemmel bir alan. Daha sonra buraya tekrar temas ediyoruz. Bakın geçtiğimiz Temmuz ayında, iki bin yirmi üç Temmuz ayında buraya ve üçüncü kez gelmiş bulunmaktayız. Ve bakın yine yaklaşık bir buçuk iki ay boyunca Cante'de mal toplanmış. Ve buradan sonra ne olacaktır artık size bırakıyorum. Ben sadece tekniği gösteriyorum. Bu arada İdeal Finans kanalına henüz abone olmadıysan tüm içeriklere, tüm gelişmelere ücretsiz bir şekilde ulaşabilmek adına hemen abone ol. Bu arada çok güzel videolar çektik bu hafta. Doğuş Otomotiv, Karye, Miatek, Alfa, bunlara takipçiysen bu videolara da bakmanı öneriyorum. Hemen Cante'ye dönelim. Cante'nin şimdi dolar grafiğine hızlı bir şekilde gidiyoruz. Dolar grafikleri bizim için çok önemlidir. Çünkü bir malın gerçek değerini maalesef dolarla ölçebiliyoruz. Peki bu grafiğe bakalım. Bu grafik bize ne gösteriyor? Bakın T L grafiğine çok benzer bir grafik. Ve geçtiğimiz haftalarda işte Kasım'ın sonunda biz Cante'de bir düşük volümlü bir kırılış gerçekleştirdik. Şu yük, alçalan trendimizi düşük bir, e, güçte kırdı ve tekrar ne yaptık? Bu düşen trendin üzerine artık yavaş yavaş çıkmaya başladık. Şimdi dolar grafiğine baktığımız zaman Cante'nin buradaki ihtiyacı biraz hacim. Yani burada güzel bir haber Cante'yi yukarı doğru götürebilir. Ee, bir diğer detayda bakın sekiz haftalık ortalamasının üzerine çıkmış durumdayız. sekiz bir altın sayıdır. sekiz haftanın ortalamasının üzerinde kalınması fiyatları dediğimiz gibi elli beşte olduğu gibi yukarı doğru taşımaya başlar. Cante'nin de fiyatının biz burada yukarı doğru ilerlemesini bekliyoruz. Peki potansiyel hedef burada nedir? Dolar tarafında güzel bir hedefimiz var. Yaklaşık buradan yüzde elli beşlik bir yukarı sıçrayış olası, ancak bu çok kısa zamanda olmayacaktır. Fiyat demlene demlene, düzelte düzelte yukarı doğru gideceğini düşünüyoruz. Evet çok sevgili arkadaşlar, bugün Cante'yi yorumladık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik kendine çok iyi bak. Hadi hoşça kal.